Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Bugün bağcıklı, kapaklı yastık dikimini göstermeye çalışacağım. Daha önce zarf şeklinde olanı göstermiştim. Şimdi kapaklı şeklinde olanı göstereceğim. Bunun kullanışı zarf olandan daha da kullanışlı. Şimdi kesimiyle başlıyoruz. Öncelikle bağcıkların yapımıyla başlıyoruz. Şöyle kırk santim, benimki otuz dokuz geliyor da kırk santim uzunluğunda, dokuz santim genişliğinde iki tane bağcığa ihtiyacımız var. Normalde şöyle buradan dikip döndürebilirsiniz. Ben daha pratik olduğu için şöyle iki taraftan da küçük bir katlama yapıyorum. O şekilde dikiyorum. Güzel sıfırdan dikebiliyorsanız bu şekilde de rahatlıkla dikebilirsiniz. Tam sıfırdan diktiğim için aynı şekil oluyor. Şimdi bağcıkların yapımıyla başlıyoruz. Ben şöyle iki taraftan hafif bir kıvırma yapıyorum. Şu baştakini de şöyle kolaylık olsun diye ilk baştan yapıyorum. Bir kıvırma da orada yaptım. Şu şekilde makineye yerleştiriyorum. Şöyle düzeltip dikmeye başlıyorum. Ütüde de yapabilirsiniz ilk önce. Bağcıklarımı bitirdikten sonra şöyle ön tarafa yapacağım kumaşları fon gibi gözükecek on sekiz santim. Bu da yastığın eni dahilinde zaten elli iki santim oluyor. Bu da aynen. Şu gri kumaşımı, benim biraz küçük parça kumaşım vardı, onu değerlendiriyorum. Siz şöyle on iki santim şeklinde alırsanız daha iyi olur. Yani bir iki santimden de çok sorun olmuyor. Yapabilirsiniz. Şöyle kumaşımızın tam ortasını alacağız. İşaretliyoruz. Yüzü yüzüne bakacak şekilde, düz tarafta kalacak şekilde şöyle gösteriyorum. Tekrar kapağı yerleştiririm. Şu şekilde bağcığımızı yerleştiriyoruz. Şimdi makinede dikişe geçiyoruz. Şöyle bir ayaktan dikiyoruz.
Dikişinden sonra şöyle overlock'unu da zikzak ayarımla gidiyorum. Sonra şu kısmı küçük ben bir katlama yapacağım. Siz biraz daha bu kısmı geniş alırsanız büyük, biraz daha fazla katlama yapabilirsiniz. üç dört santimlik katlama daha güzel olur. Kumaşım benim az olduğu için çok az bir katlama yapıyorum. Böylece burayı da dikiyorum küçük bir kıvırmayla. Bu kısmımızı bu şekilde yaptık. Şöyle arkadan gösteriyorum. Buradan ek yapmıştık zaten. İçine doğru yerleştirmiştim. Şimdi burada yastığımızın ölçüsünü almamıza geldi. Normalde elli iki santim eni, yastığımızın burada boyunu yetmiş yetmiş yüz kırk santim almamız gerekiyordu ama yüz kırk santimden buradaki ver-, verebileceğimiz kumaşı çıkaracağız. Siz belki daha da geniş verebilirsiniz alttaki kısımla. Benim ölçümü baz almayın. Eğer bu ölçülerde yapacaksanız bu şekilde baz alın. Benimki yirmi üç santim yapıyor. Şöyle ilk dikimin ön tarafımın dikimini bitirdim şöyle. Şimdi kumaşıma eklemesini, ön tarafın eklemesini yapacağım. Yastık kumaşımızı aldım. Şöyle yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Şu kenarını dikeceğim. Anlaşılması için iğneliyorum. Şimdi bu kısmı da dikiyoruz makinede. Önce dikeceğim, sonra overlock'unu da gideceğim. Diğer kısımlara geçmiş olacağız. Zikzak ayarımla overlock'unu da gidiyorum. Şimdi yastığımızın boyunu ayarlayacağız. Normalde bizim kapaklı yastık yapabilmemiz için bir yetmiş boyunda, ha elli iki santim genişliğinde kumaşa ihtiyacımız vardı. Burada bir ek kumaş yaptığımız için bunu ondan çıkarmamız lazım. Ayrıca kapak bölümünü de ek yap-, kapak bölümünde renkli yapacağımız için bu kadar mesafe. O yüzden onu da çıkarmamız lazım. Şimdi şöyle yetmiş yastığımızın kalış boyu yetmiş oluyor. Şuradan kapaksız bölümü yüz kırk olması gerekiyor.
Şurada yetmiş santim olacak bizim yastığımızın boyu. Şuradan bir santim de zaten dikiş payı vereceğiz kapağı eklemek için. Yani yüz kırk yüz kırk bir santim alacağız. Bu da dahil. Şöyle işaretledim ben. Şöyle bu kumaşlar düz dokumadır. Önce bir denersiniz. Genellikle düz gider. Böyle çıtlatınca gider. Şimdi yapmamız gereken burada yaptığımız işlem gibi önce ortasını bularak bağcığımızı yerleştiriyoruz. Burada ben şu iç kısmın dikişini de yaptım. Şöyle aynen yine burada yaptığımız gibi yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu kapak kısmı oluyor. Tekrar iğneliyorum. Aynı şekilde burayı da iğnelediğim yeri de şu kısmı dikiyoruz. Overlock'unu da gidiyorum. Şöyle kumaşlarımın eklemeleri bitti. Kapak tarafı da yapıldı. Şöyle her iki tarafa güpür dikecektim ama vazgeçtim. Pek hoş gelmedi bana. Çok fazla oldu gözüme. Belki sade olsaydı bu kadar gözüme batmazdı. O yüzden bunlardan vazgeçtim. Siz isterseniz oralarına güpür de dikebilirsiniz. Ben şöyle yapmak istediğimiz yastığı açıkken göstermek istiyorum. Bu tarafına patlarımızı yerleştirdik. Burada da kapak kısmını bıraktık. Yastığımızın normal şekli bu şekil. Şöyle burayı bir toparladım ben ekranda anlaşılması için. Yaptığımız buraya bir ek parça verdik. Bunu fon olarak da direkt kesmeden kumaşınızı bütün alarak da üzerine fon olarak da yerleştirebilirsiniz. Ben elimde parçaları vardı, onları değerlendirdim. Şimdi yastığımızın katlanma şekline geçiyoruz. Burada ölçmemize de artık gerek yok. Zaten kapak kısmının yeri belirli. Kapak içeri doğru renkli ek olduğu için şöyle grileri dikişe kadar getiriyorum. Sonra kapağı üstüne kapatacağım. Şöyle bağcık da içeri doğru dışta kalması gerekiyor.
Dikişe kadar getirdim. Düzenledim. Kapağını üstüne doğru kapatıyorum ve iğneliyorum. Şimdi şu iki dikişi, yan dikişlerimizi dikeceğiz. Overlock'unu çekeceğiz. Yastığımız bitmiş olacak. Şöyle bir ayaktan dikiyorum. Overlock'unu da gidiyorum. Yastığımın dikimini bitirdim. Şöyle döndürüyorum. Ütüleyeceğim. Yastığıma geçireceğim. Son halini göstereceğim. Şöyle ütülememi de yaptım. Yastığım bitmiş oldu. Şöyle kapak kısmı. Yastığımızı bunun kullanışı daha kullanış. Yastığımı yerleştirdim. Yastık kapağın içinde kalmış oldu. Şöyle gösteriyorum. Şimdi bağcığını da bağlayacağız ve bitirmiş olacağız. Yastığımın son hali. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen de denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.